Bizlere günaydın, sizlere iyi seyirler. Bugün neredeyiz? Açıklamada da anlayacağınız üzere Marina Bay Sands'teyiz. Yani bu merak edilen asıl zenginliğin gösterildiği ada kısımdayız, uç kısımdayız. Bugün nereleri gezeceğiz? Tabii göreceğimiz yerler arasında bu videoya sığdırabileceğimiz kadarının fazlası da çıkabilir tabii ki. Şimdi burada Marina Baraj diye bir alışveriş merkezi var. Satay by the Bay var. Bunların hepsine gideceğiz. Zaten yolumuzun üstü. Güne bu şekilde başlıyoruz. Nedir burası? Burada böyle bir akarsuyumuz var arkadaşlar. Bu akarsu şurada baraj kapaklarına kadar gidiyor. O Marina Baraj dediğimiz kısım da şurası. Orası küçük bir alışveriş merkezi. Sonrasında burada o meşhur dönme dolap var. Nehir kenarında. Yine her yer yemyeşil. Yine her yer tertemiz. Uyanamadığım için, konuşamadığım için özür dilerim. <laughs> Çünkü ayılamıyorum. O kadar çok yorulmuşuz ki. Bunların hepsine gideceğiz. Hepsini yakından göreceksiniz. Umarım keyifli bir video olur. Hepinize tekrar iyi seyirler. Yani şuraların güzelliği adamı mest ediyor ya. Burası çok daha güzel. Yani bir yerin yapay olmadığını nasıl anlarsın? Al. Şeyleri de bilerek herhalde noktalara ayrı ayrı koymuşlar ki bir de dağıtmışlar. İnsanlara spor olsun yürüyün diye. Alıştırmışlar herkesi. Aradan mesela o dönme dolap gözüküyor. Büyük dönme dolap. Asıl sol taraftaki manzarayı görebiliyor musunuz? Bir de bazı renk tonları hani böyle dijitalde gördüğümüz gibi gözükmüyor ya. Yani televizyonda ne kadar gözükecek bu dijitalde?
Kesinlikle çıplak gözle görülmesi lazım.
Yani yeşilin böyle bin bir tonu var. Geçiş yapmış. Bizim gördüğümüz derinlikte göremiyorsunuz. Biz de tabii ki izleyeceğiz kendimize neyi çektik, ne yaptık diye. Kesin biz de biz bunu mu çektik oğlum diyeceğiz ama çocuk parkıymış burası.
Bakalım kocaman bir parkın içinde çocuk parkı nasıl oluyormuş görelim. Wow. Yok be. Yok be. <laughs> Şu güzelliğe bakar mısın? Al sana belediye parkı işte. Çocuklar için havuzlu park yapmışlar. Su parkı. Çok güzel be. Hem doğanın içindesin. Ah bıdığa bak.
Burası çocukların bahçesi.
Evet. Sadece çocuklara özel yapılmış. Kamerayı çok tutmayayım ki. Taciz gibi. Yani bunu hadi yapmış olmalarını geçiyorum. Düşünmüş olmaları bile bambaşka bir şey değil mi yani? Kesin gelin. Kesin gelin. Yani bir yere bu kadar ilk kez bastırıyorum sanırım yani. Kesin gelin, kesin gelin, kesin görün. Kredi çekin yine gelin. Kredi kartlarını <laughs> patlatın yine gelin ama gelin. Rastlanması zor bir şey göstereceğim size. O yüzden ses kötü olabilir ama sadece bir bakın. Önce şu tasmalı kedi. Nereye asılıyor? Şapkasıyla da geziyor. Bir de burada arkadaşları var bak.
Well done. Well done. Oh! <laughs> Wait, no more treats. Walk first. You haven't walked. Say hello. Well done. Well done.
Thank you. Girişi Flower Dome'la yaptık arkadaşlar. Flower Dome'un girişi böyle bir yer. Şimdi kapıdan açılan görüntüyü görün. Uf.
Yani çok çok güzel ya. Bak mesela bu tatlış çift burada fotoğraflarını çekiyor. Evet. Şunun güzelliğine bak. Bu hep fotoğraflarda, videolarda görürüz ya, iki tane dom var. Dom dediğim şey böyle camla kaplı olan sera gibi düşünün. Ama devasa yapılar. O ikisinden birindeyiz şu an. Birazdan diğerine de gideceğiz.
Şuraya bak, çok güzel.
Hepsi sukulent.
Adından da anlaşılacağı gibi zaten burası bir botanik bahçesi. Bir sera. İçeride bölge bölge ayırmışlar. Akdeniz bölgesi, Avustralya bölgesi, Güney Amerika, Kuzey Amerika. Hemen her yerde yetişen bitkilerin hepsini toplamışlar. Ona göre bir sera oluşturmuşlar. Zaten burada sizi yönlendirme yapıyor. Birçoğumuzun annesi, arkadaşı böyle balkonunda çiçekleri eker, çok sever ya. Biz de şimdi Simge'yle onu konuşuyorduk. Annemi getirsek buraya çıldırırdı. Bir de Özge diye bir arkadaşımız var. Özgeciğime selam olsun burada. Özge, burayı senin arka bahçen yapabilirdik. Şöyle bir bahçe ama. <laughs> Ara ara dinlenme bölümleri yapmışlar. Ara ara kendi kültürlerinin kıyafetlerini, şapkalarını anlatacak eski kıyafetleri sergilemişler. Çok güzel heykeller var bu arada. Mesela şuradaki heykeller ne kadar güzel durmuyor mu? Yani uzaktan bakınca harika duruyor. Çok güzel bir ortam var arkadaşlar. Gelin, görün, yiyin, için, gezin. Hiçbir şeyden eksik olmayın. Yapın bunları. Hayat bunun için var.
Bir diğer daha bilgi vereyim mi size Singapur'la alakalı? Bu kırmızı tişörtlü arkadaşlar var ya. Bu kırmızı tişörtlü arkadaşlar muhtemelen Singapur'un iyi niyet elçileri. Bu benim muhtemel fikrim tabii ki. Bu genelde işte yürüyemeyecek olan yaşlılar ya da rahatsızlığı olan insanları böyle tekerlekli sandalyelerde oturuyorlar. Bu arada bütün ülkede böyle. Havaalanında da böyle, metroda da böyle. Şu an bir parktayız, parkta da böyle. İnsanları tekerlekli sandalyeyle alıyorlar, gitmek istedikleri noktaya götürüyorlar. Park için geçerli olan kısmı mesela parkın içinde alıyor, bütün bölüm bölüm gezdiriyor. Çiçekleri, ağaçları anlatıyor. Burası böyle, şurası şöyle diye. Böyle de bir hizmeti var Singapur'un. Singapur'un ve Singapur halkının.